Bir sabah İstanbul'un kalabalık sokaklarında Boğaz'ın serin rüzgarı yüzüne vururken Elif kapıyı açtığında hayatının en büyük şokuyla karşılaştı. Kocası Mehmet elinde bir bavulla duruyordu. Gözlerinde pişmanlık mı yoksa kararlılık mı anlayamıyordu. Elif, gidiyorum, dedi kısaca, sesi titremeden. Elif'in eli karnına gitti. Beş aylık hamileydi. Bebekleri için hayaller kurdukları o evde şimdi yalnız mı kalacaktı? Ama asıl şok arkasında duran kadındı. En yakın arkadaşı, çocukluktan beri sırdaşı olan Ayşe. Ayşe'nin yüzünde utangaç bir gülümseme Mehmet'in omzuna yaslanmıştı. Ne oluyordu burada? Bu bir rüya mıydı yoksa gerçek mi? İzleyici, sen de merak ettin mi? Bu hikaye sıradan bir evliliğin nasıl paramparça olduğunu ama sonunda neyin doğduğunu anlatacak. Otur, çayını al çünkü bu Türk ailelerinin derin bağlarını sorgulatan bir öykü. Elif, yirmi sekiz yaşında bir öğretmen, Kadıköy'de küçük bir okulda çalışıyordu. Her sabah öğrencilerine Türkçenin güzelliğini anlatır, akşamları eve döndüğünde Mehmet'le birlikte iftar sofrası hazırlarlardı Ramazan'da. Mehmet, bir inşaat mühendisi, sert mizaçlı ama ailesine düşkün bir adamdı. Onlar tipik bir Türk çiftiydi. Aile büyükleriyle bayramlarda toplanır, komşularla kahve içer, geleceğe umutla bakarlardı. Ayşe ise Elif'in lise yıllarından beri en iyi arkadaşıydı. Birlikte Beşiktaş'ta maç izler, Eminönü'nde balık ekmek yer, sırlarını paylaşırlardı. Ayşe, bekar bir hemşire, hastanede gece nöbetleri tutar, Elif'e her zaman destek olurdu. Hamilelik haberini duyunca ilk koşan o olmuştu, bebek odasını birlikte dekore etmişlerdi. Peki nasıl olmuştu da Mehmet, Ayşe ile kaçmayı seçmişti? Elif o an kapıda donup kalmıştı. Kalbi göğsünden fırlayacak gibi atıyordu. "Neyden?" diye fısıldadı ama cevap gelmedi. Mehmet bavulunu aldı. Ayşe'nin elini tuttu ve gittiler. Sokak kapısı kapandığında Elif yere çöktü. Gözyaşları halıya damlıyordu. Bu sadece bir terk ediliş miydi? Yoksa daha derin bir sır mı gizliyordu? Günler geçti. Elif evde yalnızdı. Karnındaki bebek tekme atıyor, ona güç veriyordu ama geceleri uykusuz kalıyordu. Ailesi, annesi Fatma Hanım yanına geldi hemen. "Kızım, Allah büyük" diyordu, elinde tesbihle dua ederek. Babası Ahmet Bey öfkeyle "O Mehmet'i bulurum ben" diyordu ama Elif engelliyordu. Türk kültüründe aile her şeydi. Boşanma kolay değildi, hele hamileyken. Komşular dedikodu yapıyordu. Ayşe mi? O kadar yakın mıydılar?
Elif telefonunu açıp Mehmet'e mesaj atıyordu ama cevap yoktu. Ayşe'nin numarası engellenmişti. Nereye gitmişlerdi? Belki Bodrum'a, belki yurt dışına. Elif merakla yanıyordu. Bir gün okulda öğrencisi küçük Ali. "Öğretmenim, annem babamla kavga etti. Ama barıştılar," dedi masumca. Elif gülümsedi ama içi yanıyordu. Acaba Mehmet pişman mıydı? Yoksa Ayşe ile yeni bir hayat mı kuruyorlardı? Sen olsan ne yapardın izleyici? Arkadaşına mı güvenirdin? Yoksa kalbine mi? Elif karar verdi. Gerçeği öğrenmeliydi. Bir akşam eski bir arkadaşı aracılığıyla Mehmet'in yeni adresini buldu. Üsküdar'da küçük bir daire, boğaz manzaralı. Kapıyı çaldığında Ayşe açtı. Yüzü solgundu. "Elif, ne işin var burada?" dedi şaşkın. Elif içeri girdi. Mehmet salonda oturuyordu. Televizyonda haberler açıktı. "Neyden?" diye sordu Elif tekrar sesi yükselerek. Mehmet başını eğdi. "Elif, seni seviyorum ama Ayşe ile bir şeyler oldu." Ayşe araya girdi. "Biz arkadaşız Elif. Ama aşk işte, kontrol edemiyoruz." Elif güldü acı acı. "Aşk mı? Bebeğimiz olacak, unuttun mu?" Odada sessizlik çöktü. Mehmet kalktı. "Özür dilerim ama kararım kesin." Elif çıktı. Yağmur yağıyordu dışarıda. Tıpkı kalbindeki fırtına gibi. Ama bir şey tuhaftı. Ayşe'nin gözlerinde korku mu vardı? Yoksa sır mı saklıyordu? Haftalar geçti. Elif hamileliği ilerledikçe daha da yalnız hissediyordu. Doktor kontrollerinde bebek sağlıklıydı ama Elif'in ruhu yaralı. Bir gün postaneden bir mektup geldi. Anonim ama tanıdık bir yazı. "Gerçeği öğrenmek istiyorsan Ayşe'nin hastanesine git." Elif şaşırdı. Kim göndermişti bunu? Merakla hastaneye gitti, Ayşe'nin çalıştığı yer. Bir hemşire arkadaşıyla konuştu. "Ayşe son zamanlarda garip, sık sık izin alıyor." Elif dosyaları karıştırmaya cesaret etti mi? Hayır, ama bir ipucu buldu. Ayşe'nin bir hastası Mehmet'le bağlantılı mıydı? Hayır, daha derindi. Eve döndüğünde telefon çaldı. Bilinmeyen numara. "Elif, dikkat et, Ayşe tehlikeli." Kimdi bu? Ses tanıdık geliyordu. Belki eski bir tanıdık. Gerilim artıyordu. İzleyici, sen de hissediyor musun? Bu terk edilişin arkasında ne gizliyordu? Elif araştırmaya başladı. İnternette Ayşe'nin geçmişini aradı ama temizdi. Sonra çocukluk fotoğraflarına baktı. Ayşe ile birlikte İzmir'de yaz tatillerinde. Ama bir fotoğrafta Ayşe'nin yanında bir adam Mehmet'e benziyor muydu? Hayır, imkansız. Elif annesine anlattı. "Anne, bir şeyler dönüyor." Fatma Hanım, "Kızım, bırak Allah'a ama dua et."
Elif dua ediyordu. Camide namaz kılıyordu. Ama cevap gelmiyordu. Bir gece rüyasında gördü. Mehmet ve Ayşe bir bebekle kaçıyorlar. Uyanınca ağladı. Bebeği için güçlü olmalıydı. Türk kadınları gibi dimdik durmalıydı. Komşu teyze, "Elif'im gel çay içelim" diyordu. Ama Elif reddediyordu. Yalnızlık onu yiyordu. Sonra beklenmedik bir ziyaret. Mehmet geldi eve. Yüzü asık, "Elif, konuşmamız lazım." Elif kapıyı açtı ama öfkeyle. "Ne diyeceksin? Ayşe ile mutlu musun?" Mehmet oturdu. "Hayır, hata yaptım. Ayşe, o beni kandırdı." Elif güldü. "Kandırdı mı? Sen gittin." Mehmet anlattı. Ayşe aylar önce hastanede Mehmet'le tanışmış ama Elif bilmiyordu. "O benden para istedi, şantaj yaptı." Elif şok oldu. Ne şantajı? Mehmet sustu. Geçmişimde bir sır var. Gerilim doruktaydı. Mehmet'in geçmişi neydi? Gençliğinde bir hata mı? Elif sordu. "Anlat." Mehmet, üniversitede bir kaza, Ayşe biliyordu ama detay vermedi. Elif, "Git buradan," dedi. Ama kapıda Ayşe belirdi. "Yalan söylüyor," diye bağırdı. Kavga çıktı. Ayşe, "Elif inanma ona. O seni aldatıyordu zaten." Mehmet, "Sen deli misin?" Elif ortada kaldı. Kim doğruydu? Polis mi çağırmalıydı? Hayır, aile meselesi. Elif, "İkiniz de çıkın," dedi. Gittiler ama Elif'in aklı karışmıştı. Ertesi gün mektup göndereni buldu. Eski bir komşu, Ayşe'nin ailesini bilen. Ayşe'nin bir kardeşi var, hapiste. Elif araştırdı. Doğru muydu? Ayşe'nin kardeşi dolandırıcılık suçundan içeride. Belki Ayşe para için Mehmet'i kullanmıştı. Ama aşk mıydı yoksa plan mı? Elif Mehmet'i aradı. Gerçeği söyle. Mehmet itiraf etti. Ayşe benden borç aldı ama aşık oldum sandım. Elif ağladı. Bebeğimiz için mi bıraktın? Mehmet, hayır aptallık. Hikaye derinleşiyordu. Elif Ayşe ile yüzleşmeye karar verdi. Hastaneye gitti. Ayşe nöbetteydi. Neden yaptın? Diye sordu. Ayşe gözyaşı döktü. Elif, ben kıskandım seni. Mutlu evliliğin, bebeğin. Benim hayatım boş. Elif yumuşadı ama öfke vardı. Arkadaş mıydın sen? Ayşe, evet ama hata yaptım. Sonra bomba. Mehmet'le değil, başka biriyleyim aslında. Elif şok. Ne? Ayşe anlattı. Mehmet'i bırakmıştı ama asıl sır Ayşe'nin hamile olmasıydı. Bebek Mehmet'ten mi? Hayır, başka bir adamdan. Elif'in dünyası döndü. Bu twist her şeyi değiştiriyordu. Ayşe, Elif yardım et bana.
Ailem bilmiyor. Elif, Türk değerleriyle düşündü. Dostluk, merhamet ama ihanet. Neden Mehmet'i aldın? Ayşe, ona aşık değildim, sadece kaçmak için. Mehmet, yalan mı söylüyordu? Elif eve döndü, düşündü. Bebek için ne yapmalı? Ailesine anlattı. Anne, affetmeli miyim? Fatma Hanım, kızım kalp ne der? Elif, Mehmet'i çağırdı tekrar. Doğruyu söyle. Mehmet itiraf etti. Ayşe ile kısa bir ilişki ama bitti. Seni seviyorum. Elif inandı mı? Hayır. Ama bebek için belki. Doğum yaklaşıyordu. Elif hastanede sancılarla. Mehmet geldi, elini tuttu. Özür dilerim. Bebek doğdu, bir kız, Ada. Elif gözyaşlarıyla sarıldı. Ayşe de geldi. Affet beni. Elif, zaman gösterir. Hikaye bitti mi? Hayır, açık uçlu. Mehmet döndü mü? Ayşe affedildi mi? İzleyici sen karar ver. Türk kültüründe aile bağları güçlü ama ihanet unutulur mu? Bu hikaye güvene dair. Yorumlarda paylaş, ne düşünüyorsun?